Merhaba arkadaşlar, kafemize hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Pepee, hoş geldin. Ne istersin?
Ben patso isterim.
Patso mu? Defne, patso nedir?
Hadi anne, ekmeğin arasını açacağız.
Ha, ekmek arası patates. Tamam tamam, hemen hazırlıyoruz Pepeciğim. Defne bak, patatesi bu setle yapabiliriz.
Dolabı açmamız gerek.
Burada setimiz.
Dolabı açmamız. Dolapta yiyecek bir şey kalmamış.
<laughs>
Anne dolapta bir şey kalmamış.
Tamam, o zaman oyun hamurundan yaparız patatesleri, olur mu?
Olur.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu hep yapacağız. Hani bunu da yapacağız değil mi?
Bak evet, önce buradan sarı oyun hamurunu alacağız. Al bakalım.
Hadi.
Ben senin için açayım. Hoppa.
<coughs> Hani bununla ne yapacağız?
Hop. Buraya koyacağız pat-, sarı patatesi.
Buna mı?
Bunu çıkarmam gerekiyor bir saniye.
Bunu koyacağız mı? Bunu koyacağız mı?
Hı, yok hayır, onu koymayacağız. Buraya koyar mısın?
Evet.
Hadi koy bakalım.
Ben yapacağım değil mi?
Evet, sen yapacaksın.
Koyayım.
Aferin sana.
Bunu böyle yapacağız. Bir, bir çıkacak.
Evet.
<laughs> Her şey el yapımı.
Hemen hazır olacak, merak etme Pepee. Evet Defneciğim, patatesleri yapabilirsin. Çevir bakalım bunu. Evet, bak çıkıyor, gördün mü?
Sen yapma.
Tamam, hadi çevir onu sen. Hı hı. Keselim bıçakla.
Ben kes.
Hadi kes bakalım tam dibinden. <laughs> Tamam. Devam ediyoruz.
Ki bunları bölenleri buraya mı koyacağız?
Evet, sepete koyabilirsin.
Bir de ekmek yapacaksınız herhalde, değil mi?
Evet Pepeciğim, ekmeği de kendimiz yapacağız. Defne.
Hı.
Hadi ekmek hamurunu birazcık yoğurabilir misin lütfen?
Dur yapacağım bir daha.
Tamam, al bakalım, ben sana hamuru vereyim. Hadi biraz yoğur onları.
Sonra keseceğiz mi?
Hı hı.
Hı hı. Şimdi ekmeği şekillendirelim. Ver bakalım hamuru.
Çok
Tamam, olmadı mı daha?
Acaba nasıl bir şekil olacak?
Alabilir miyim artık? Arasına patatesleri koyacağız.
Ama ben daha yapmadım.
Tamam.
Şöyle yuvarlaklar çıkardım.
Tamam. Şimdi patatesleri ekmeğin arasına koyuyoruz.
Ve üzerine ketçap.
Burada ketçap diyebilirsin.
Bu da gitti.
Evet, ketçap sıkalım hemen.
Açtım mıymış?
Dur şöyle açıyoruz. Sık bakalım. Dik tut.
Benimki de oldu.
Evet.
Benimki de oldu.
Verir misin Pepee'yi?
Nerede?
Söyle, hazır de.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun Pepee, al bakalım.
Çok güzel bir patso. <laughs> Bir de bunun sosislisi oluyor. Ona da patsos deniyor.